Sayın Meclis Başkan Yardımcılarım, kıymetli meclis üyelerim, değerli mesai arkadaşlarım, 2020 yılının 7. Yeni Normal'in 2. meclis toplantısına başlarken hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Toplantımızın toplum ve insanlık için en çok ihtiyaç duyduğumuz şey olan hayra vesile olmasını diliyorum. Sevgili dostlar, sözlerime bir taziye dileğiyle başlamak istiyorum. 28 numaralı meslek komitemizden meclis üyemiz Abdülkadir Turan ve eski Sivas Milletvekilimiz Ali Turan'ın annesi vefat etti. Merhumeye Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Ailesine de başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Meclisimizde görev değişiklikleri de bu arada sürüyor. 33 numaralı Sağlık Hizmetleri Komitesi'nden Yılmaz Aydın ve Yahya Han Güney'in, 54 nolu Motorlu Araçlar Tamir, Bakım ve İmalatı Meslek Komitesi'nden de Bedrettin Yetim'in meclis üyelikleri sona erdi. Bu arkadaşlarımız komite üyesi olarak görevlerine devam ediyorlar. Kendilerine 2 yıldır aşkın bir süredir gösterdikleri gayretli çalışmadan dolayı yönetim kurulu adına teşekkür ediyorum. 54 nolu komitemizden meclisimize Sayın Soner Biber geldi, göreve başladı. Kendisine de başarılar diliyorum. İnşallah yeni dönemde de görev alacak arkadaşlar, meclis üyelerimize de şimdiden başarılar diliyorum. Kıymetli başkan yardımcılarım, değerli meclis üyeleri, 15 Temmuz Çarşamba günü Türk milletinin çağdaş kahramanlık destanlarından biri olan Demokrasi ve Milli Birlikte gününü beraber idrak edeceğiz. Hepimiz çok iyi hatırlıyoruz ki bundan tam 4 yıl önce 15 Temmuz 2016 tarihinde Türkiye hain FETÖ'cü darbeciler vasıtasıyla karanlık bir geleceğe itilmek istendi. Türkiye'nin elde ettiği kazanımlarını, tekrar üstlenmeye başladığı lider ülke kimliğini, kalkınmış bir ülke olma yolundaki kararlı yürüyüşünü durdurmaya çalıştılar. Hain terör örgütünün mensupları yıllarca halkımızın manevi değerlerini sömürerek kendi melun ve sinsi emellerine ulaşmak için süreci istismar ettiler. Milletin değerlerine saygılı görünerek millete savaş ilan ettiler. Türkiye Devleti'ni ve Türk milletini yabancı işbirlikçilerden, emperyalist ülkelerden aldıkları talimatla tekrar esaret altına sokmaya çalıştılar. Tekrar ediyorum, biliyorsunuz Türk milleti tam 100 yıl önce de kendine zincir vurmak isteyenleri perişan etmişti. Türk milleti 2016 yılında da 1920 yılının işgalcilerinden pek farkı olmayan yabancı devletler ile onların işbirlikçisi FETÖ'cü teröristlere ve darbecilere haddini bildirdi.
Kanaatimize göre milletimiz o gece çok önemli bir şey daha yaptı. Halkın göz bebeği olan Peygamber Ocağı ordumuzu kirli emellerine alet etmek isteyenleri kahraman ordumuzu bir daha hain planlarına dahil etmeye cüret etmeyecek hale getirdi. Şanlı ordumuz da o gece milletinin ve demokrasinin yanında durduğunu açık bir şekilde ortaya koydu. Hainlere geçit vermeyeceğini alenen ve hiç şüpheye yer bırakmayacak şekilde gösterdi. Hain FETÖ'cü darbecilerin ihanet dolu kalkışmalarının üzerinden tam 4 yıl geçti. İstanbul iş dünyasının en büyük temsilcisi olarak bizim milletimize verdiğimiz bir sözümüz vardı. O gece İstanbul ve Türkiye'nin her köşesinde darbecilere dur deyip haykıran, karşılığında canlarını feda eden şehitlerimizi hiç unutmayacağız. O gece hiç tereddüt etmeden en önde yer alan gazilerimizi de unutmayacağız. O gece sinsi darbecilere karşı mücadele eden milletimizin yaptıklarını da unutmayacağız. Allah'a hamdolsun ki 3 sene boyunca da unutmadık, bu sene de unutmayacağız. Yine Allah'a binlerce şükür ki korona günlerinde de dimdik ayakta vatanımızı savunmaktayız. Hainlere geçit vermez şekilde tüm iş dünyası olarak teyakkuzdayız. Son olarak 15 Temmuz 2016 tarihinde halkımızı sokaklara davet edip onlardan darbecilere geçit vermemelerini isteyen Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın şu sözlerini tekrar etmek istiyorum. 15 Temmuz bize şunu gösterdi. Bu millet vatan söz konusu olduğunda aynı safta buluşan necip bir millettir. Bu millet cesur bir millettir. Bu millet kahraman bir millettir. Rabbim bu birliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Rabbim vatanımızı her türlü saldırıdan, her türlü ihanetten korusun. Rabbim 15 Temmuz benzeri travmaları bu millete bir daha yaşatmasın. Kıymetli Meclis Başkan Yardımcılarım, değerli meclis üyeleri, konuşmamın bu bölümünde son ekonomik gelişmelerle ilgili görüşlerimi müsaadenizle sizlerle paylaşmak istiyorum. Yılın birinci yarısını geride bıraktık. İlk yarının yarısı dünyada ve ülkemizde Covid-19 salgınının hayata ve ekonomiye olumsuz etkileriyle geçti. Tüm dünyayı pençesine alan bu salgında Türkiye deyim yerindeyse hiç kontak kapamadı. Kapasite düşse de üretim imkanlar ölçüsünde devam etti. Hacim azalsa da ticaret de devam etti. Allah'a şükür iş dünyası olarak düşmedik.
Peki ikinci yarıya nasıl giriyoruz? İki veri paylaşmak istiyorum. Türkiye'deki PMI endeksi, yani satın alma yöneticileri endeksi eşik değer olan %50'nin üzerine çıktı, 53,9 oldu. Son 28 ayın en yüksek değerine ulaştı. TÜİK'in yayınladığı Tüketici Güven Endeksinde yine Haziran endeksi %62,6'ya ulaştı. İthalat, ihracat, reel sektör güveni ve ekonomik güven henüz salgın öncesi dönemin altında seyrediyor. Ama Haziran ayında bu konuda önemli ilerlemeler gördük. Araç ve konut satışları düşen kredi faizleriyle ve sağlanan kredi imkanları ile hızla artıyor. Haziran ayında konuta verilen kredi hacmi geçen senenin tamamında verilenden daha fazla. Dolayısıyla bu sektörler yılın ikinci yarısında inşallah yaralarında daha da etkili saracaklar. Kıymetli arkadaşlar, temel sektörlerdeki talep artışıyla birlikte iş dünyamızda da belirgin bir canlanma ve hareketlenme var. Birçok sektörde işler hala normale dönmüş değil maalesef. Ama sektörlerde canlanmalar iş dünyasında da vatandaşta da moralleri yükseltiyor. Veriler de bu eğilimi şüpheye yer bırakmayacak şekilde destekliyor. Mayıs'ta güven endeksleriyle başlayan toparlanma sinyalleri Haziran'da iyice belirgin hale geldi. Bu durum çok önemli bir gösterge olan sanayi elektrik tüketimi ve kapasite kullanım oranları ile de desteklendi. TÜİK Ekonomi Güven Endeksi %19,1'lik artışla %73'ün üzerine çıktı. Bu değer umut verici gidişatı anlatmak için yeterli. Normalleşmenin pozitif yansımalarını İstanbul Ticaret Odası kayıtlarında da görmeye başladık. 1 Haziran'da başlayan normalleşme sürecinin şu anda 6. haftasına geldik. İlk 5 haftanın rakamları gerçekten umut verici. Geçen yılın aynı dönemine ile mukayese ettiğimiz zaman şirketlerin ticari işleri için ticaret odasından talep ettiği belge sayıları geçmiş yılı bu dönemde geçmiş durumda. İstanbul'u şirketlerin yeni normalin ilk 5 haftasında talep ettiği dış ticaret belge sayısı geçen yılın aynı dönemine göre %15, kapasite raporu %46, bizim çok sevindiğimiz ve de çok başarılı bir şekilde devreye aldığımız online belge verme sisteminde ise online alınan faaliyet belgesi sayısının %141 arttığını gösterdik. Sırasıyla dış ticaret belgesi 228 bine, kapasite raporu 680'e ve online faaliyet belgesi sayısı 40 bini geçti.
Dikkat çekici bir konu da yeni şirket kuruluşları ile ilgili. Haziran başından Temmuz başına kadar olan dönemde İstanbul'da kurulan firma sayısı %78 oranında arttı geçen seneye göre. 6613 oldu. Yani hiç pandeminin olmadığı döneme göre bile çok yüksek düzeyde arttı şirket kuruluşlarının sayısı. Diğer ilgi çekici ve dikkat çekici bir nokta ise tescil rakamları ile ilgili. İlk 5 haftada, bu normalleşme süresinden sonraki ilk 5 haftada şirketlerin tescil işlemleri sayısında da artış gördük ve bu da 15 bini geçti. Daha evvelki dönemlerde şöyle bir ifademiz oldu. Pandemiyle yaşamayı öğreneceğiz, onun esiri olmayacağız. Hem mücadele edeceğiz hem de üretime devam edeceğiz. Hamdolsun veriler bize sadece koronavirüsüyle mücadelede başarılı olduğumuzu göstermiyor. Aynı zamanda bu virüsle başa çıkıp üretim cephesinde de aynı kayda değer bir çıkış yakalayabileceğimizi ispatlıyor. Peki biraz da yılın geri kalanında ne olabileceğini üzerinden geçmekte fayda var. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Hükümetimizin aldığı destek adımları, düşen kredi faizleri, artan kredi talebi, tüketici ve sektörel güven endekslerindeki hızlı normalleşme ilk yarıya göre çok daha iyi bir performansın ortaya çıkabilme sinyallerini veriyor. Bu performansta iç talep kritik rol oynayacak. Bu çok açık belli. Dış talebin yeterli düzeyde olmadığını gözlemliyoruz. Ama IMF dahil uluslararası kuruluşların hepsi Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa, dünya için büyüme rakamlarını yılın ikinci yarısı için biraz daha aşağı çektiler. Daha evvel dünya için büyüme rakamı %3 iken %4,9'a, başka Fitch'e göre %4,6'ya, Dünya Bankası'na göre %5,2'ye çekildi. Dolayısıyla yurt dışındaki rakamlar çok umut verici değil. Dış talebin arzu edilen bir performans göstermeyeceğini görüyoruz bu rakamlardan. Ama cesur ve girişimci ihracatçılarımızın gayretiyle, devletimizin ve ilgili bakanlıklarımızın, ilgili kuruluşlarımızın verdiği desteklerle bu yıl ihracatımızın 160 milyar dolara yaklaşmasında kuvvetli bir ihtimal olarak görüyoruz. İlk 3 aylık düşüşten sonra Haziran itibariyle ihracatta tekrar pozitife geçtik. Haziran rakamı geçen seneye göre %16'ya yakın arttı. 13,5 milyar dolara yaklaştı. Mayıs ayına göre de epey düşmüştü biliyorsunuz Mayıs ayında ihracatımız. Mayıs ayına göre %35'in üzerinde bir artış oldu. Haziran ayında 27 sektörün 24'ünde ihracat artışı sağlandı. Belki ihracata çok büyük katkı olmayacak ama iç talepten Kayda değer pozitif bir katkı göreceğimizi düşünüyoruz. Bu katkı özellikle tüketim ve kamu harcamaları destekli iç talepten gelecek. Pandeminin etkisi altındaki ikinci çeyrekte tüm dünya ile birlikte bizde de sert bir daralma yaşandı. Ama üçüncü çeyrekte inşallah ekonomimizin biraz evvel ifade ettiğimiz rakamlar çerçevesinde sıçrama yapmasını bekliyoruz. Son çeyrekte ise inşallah pandeminin ikinci dalgasının yaşanıp yaşanmayacağı ortaya çıkacak. Ümit ediyorum bu konuda ne Türkiye'de ne de dünyada bir olumsuzluk yaşanmaz. Gerçi bazı otoriteler bu konuda kuvvetli endişeleri gündeme getiriyorlar. Ama bundan sonraki süreçte artık dünyadaki tüm ekonomiler pandemiyle beraber ekonomilerini ayakta tutmanın yollarını arayacaklar ve aramak durumundalar. Dünya ekonomisini ve ticaretini ezip geçtiği bir süreçte pandeminin Türkiye'nin büyüme performansının ne olacağı yönünde bir tahminde bulunmak çok da kolay değil. Biraz evvel ifade ettiğim gibi birçok uluslararası kuruluş dünya ile ilgili rakamlarını aşağıya doğru çekti. Her şeye rağmen yılın ilk yarısında olduğu gibi Türkiye'nin yılın ikinci yarısında da dünya ortalamasının üzerinde bir performans sergileyeceğini bekliyoruz. 2008-2009 krizini hatırlarsak Türkiye'nin ihracatı 132 milyar dolardan keskin bir şekilde 102 milyar dolara gerilemişti. Kriz öncesi döneme ancak 3 yıl sonra, 37 ay sonra dönebilmiştik. Şu anda dünyada koronavirüs nedeniyle yaşanan kriz 2008'den de sert. Ancak nedeni virüs salgını olduğu için toparlanma süreci de inşallah daha kısa olacak. Yılın ilk yarısında TÜİK tarafından açıklanan tüketici enflasyonunun %5,75 olduğunu dikkate alırsak, Merkez Bankası'nın yıllık 7,4 olarak hedeflediği enflasyonu tutturmak güç gözüküyor. Şunu ifade etmek istiyorum ki, korona ile inşallah ülke olarak başa çıkmaya çalışıyoruz. Kolay değil, ekonomik ve psikolojik olarak buna hazır olmamız ve uzun soluklu bir mücadeleyi yürütmemiz gerekiyor. Ne kadar süreceği bilinmeyen bir geçiş dönemi yaşıyoruz değerli arkadaşlar. Ve geçiş döneminde başarılı olmak için yapmamız gerekenler var. Mutlaka ve mutlaka iş planlarımızı yeni sürece göre gözden geçirmemiz gerekiyor. Pandemi ile ticarette de yeni eğilimler hakim oluyor. Biraz evvel filmimizde de gördük. Elektronik süreçler çok fazla öne çıkıyor. Yeni tedarik yolları ve yeni pazarlar gündeme geliyor. Pandeminin ortaya çıkarttığı yeni ihtiyaçlara uygun olarak yeniden şekillenen piyasalara yeni ürün ve hizmetler tasarlamaya başlamamız gerekiyor. Hedefimiz bu çerçevede sadece bir tane olmamalı. Şu anda her ne yapıyorsak o ürünü ve hizmeti Türkiye için, dünya için vazgeçilmez hale getirmek konusunda gayret göstermemiz gerekiyor. Ürünlerimizi herkesin ihtiyaç duyacağı, adeta kendini almaya zorunluluk hissedeceği ürünlere dönüştürmemiz gerekiyor.
Her şeye rağmen yeni dönem Türkiye için bir fırsat olacak. Biz bu kanaatteyiz. Yeni koşullara uygun yeni iş planlarını hazırlayıp uygulayan bir iş dünyası ise Türkiye için büyük fırsat olacak. İstanbul iş dünyasının bu bağlamda hem mevcut yapısını koruyacağı hem de virüsle kendini yeniden keşfedeceğine eminiz. Korona sonrası Türkiye'nin ekonomik sıçrayışı da inşallah iş insanlarımızın gönlünde ve beyninde öncelikle başlayacak. Her gün, her ay bir önceki dönemden daha üretken olmak zorundayız. Hiç şüpheniz olmasın ki ekonomiyi Türk iş dünyasının kararları, yatırımları ve üretimi ileriye götürecek. İçimizdeki bu coşku bize yeni çözüm yollarını gösterecek, mazeret üretmeden var güçle koşma enerjisi verecek. Yeni dönemi bu ruhla karşılarsak emin olun ki yeni dönem Türkiye için büyük bir fırsat olacak. Benim bundan zerrece şüphem yok. Değerli arkadaşlar, yeni normali Türk iş dünyası için fırsatı çevirmek için İstanbul İş Dünyası olarak üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz. Pandemi süresince sizlerle istişare toplantılarına büyük, büyük önem verdik. Hiç kesintiye uğramasına izin vermeden toplantılarımızı video konferans yöntemleriyle sürdürdük. Bu toplantılar bizim için son derece ufuk açıcı oldu. Sizlerin sorunlarını sadece ikili görüşmelerde değil, aynı zamanda toplu olarak dinleyip çözümlerini oluşturmaya çalıştık. Bu noktada memnuniyetle ifade etmek istiyorum ki sizlerden ve üyelerimizden gelen sorunlar ve öneriler ile uzman arkadaşlarımızın hazırladığı her türlü sorunu anında iletme imkanı bulduk ve bunun da büyük bir kısmının olumlu yankısını gördük. Son iki meclis toplantımızda bunların ayrıntılarını size aktardım. En son örneğini geçen hafta gördük. Bizim ısrarla üzerinde durduğumuz bir konu vardı. Sayın Cumhurbaşkanımız nezdinde bu konu yankı buldu ve kısa çalışma ödeneği bir süre daha uzatıldı. Umarım bizim talebimiz doğrultusunda bu bir aya ilaveten en az 2 ay büyük sıkıntı çeken otel, turizm, seyahat acentaları ve bunlara hizmet veren sektörler için ise şimdiden yılbaşına kadar uzatılır. Bu parantezi kapatıp devam edersek pandemi dönemi istişare toplantılarının ardında geçen hafta 3 aşamalı yeni normal istişare toplantıları yaptık. Sizlerin katılımı ile, çok yüksek oranda katılımı ile ilk istişare toplantımızı Salı günü inşaat, enerji, iletişim, teknoloji sektörleriyle başlattık. İkinci toplantımızı Perşembe günü lojistik, otomotiv hizmetler sektörlerimizle, üçüncü toplantımızı ise geçen Cuma günü gıda, tekstil ve sanayi sektörlerimizle beraber gerçekleştirdik. Her üç toplantıya katılan kıymetli meclis ve fikirlerini ifade eden kıymetli meclis üyelerimize huzurunuzda şahsım ve yönetim kurulu adına gerçekten hulusi kalple teşekkür ediyorum.
Toplantılar bizim açımızdan çok faydalı geçti. Ortaya çıkan fikirleri ve sizin bize aktardığınız görüşleri titizlikle not aldık. Toplantının çıktılarını yeni normalin nasıl şekillenmesi gerektiğine dair yol gösterici bir iskelet olarak oluşturduğumuz metinler çerçevesinde bunları bakanlıklarımıza ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne iletmeye başladık. Dün Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin düzenlediği dar kapsamlı bir toplantıda Çevre ve Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'a görüşlerimizi iletme fırsatı bulduk. Birçok konunun yanında özellikle gündemde olan yapı müteahhitlerinin sınıflandırılması ve kayıtlarının tutulması hakkındaki yönetmelikle ilgili görüşlerimizi doğrudan doğruya iletme imkanı bulduk. Yarın inşallah Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'la toplantımız var yönetim kurulu olarak. Burada da sizden ve üyelerimizden gelen başlıkları paylaşma imkanı bulacağız. Değerli dostlar, yeni normalde girişimciliği geliştirip yaygınlaştırmak için de faaliyetlerimizi hız kesmeden devam ediyoruz. Burada yerel yönetimlerle beraber yeni bir sürece imza attık. BTM, Başakşehir Belediyesi'ne bağlı Başakşehir Living Lab ile çok önemli bir işbirliği anlaşması imzaladı. Burada ben BTM'nin Başakşehir Belediyesi ile başlayarak özellikle İstanbul'daki yerel yönetimlere çok öncü bir adım attığını gözlemliyorum. Bu süreç bir model olacak. Gençlerin yerel belediyelerle kolektif ve verimli bir çalışma yürütmesi için bir örnek çalışma ortaya çıktı. Dolayısıyla bu işbirliği protokolünün ortaya çıkmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, son konum İstanbul Ticaret Üniversitemiz. 2019-2020 öğretim yılını başarıyla tamamladık elhamdülillah. Biliyorsunuz öğrenimin ikinci yarısını pandemi sürecinden dolayı uzaktan eğitimle gerçekleştirdik. Pandemiye rağmen gerçekten başarılı bir eğitim yılı, öğretim yılını geride bıraktık. Üniversiteler biliyorsunuz 16 Mart 2020 tarihinde tatil edildi. Yani yüz yüze eğitim sona erdirildi. Üniversitemizin daha evvelden aynı ticaret odamız gibi yaptığı çalışmalardan dolayı çok hızlı bir şekilde online süreci devreye soktu. Ve dünyanın en önemli üniversiteleri tarafından da kullanılan Blackboard sistemini, ki daha evvel bu konuda bu sistemi araştırmıştık ve alımı konusunda süreci tamamlamıştık. Bu sistemi hızlıca entegre ettik ve 14 gün içinde, yani 30 Mart'ta eksiksiz olarak uzaktan eğitimle ilgili tüm derslerimizi hızlı ve eksiksiz bir şekilde devreye soktuk. Bu gerçekten çok önemli üniversitelere dikkate aldığımızda burada İstanbul Ticaret Üniversitesi olumlu anlamda ayrıştığını büyük bir keyifle söylemek istiyorum. Bu konuda kıymetli rektörümüze ve orada görev, bu konuda emeği geçen tüm hocalarımızı da huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum.
Yine dönem sınavları da aynı şekilde büyük bir başarıyla yapıldı. Burada YÖK'ün gündeme getirdiği tüm konular, tüm hususlara dikkate alınarak bu süreç tamamlandı. Haziran ayı sonu itibariyle biliyorsunuz üniversite sınavları yapıldı. Temmuz sonuna doğru sonuçlar açıklanacak ve Ağustos itibariyle de tercih dönemi başlayacak. Bizim açımızdan önemli bir konu. Bu süreçte her zaman olduğu gibi ama belki de bu sefer her zamankinden daha fazla İstanbul Ticaret Odası olarak üniversitemizin yanında yer alacağız. Üniversitemizin pandemi sürecinde ortaya koyduğu başarıyı yeni normalde en üst düzeyde koyması için her türlü desteği vermeyi sürdüreceğiz. Son olarak dikkatinizi önemli bir konuya çekmek istiyorum. Türkiye'nin Akdeniz'deki politikaları ile ilgili Avrupa Birliği tarafından bazı önemli gelişmeler var. Bu gelişmeler Türkiye'ye karşı çok ince planların uygulamaya konulduğuna işaret ediyor. Bu yüzden her zamankinden daha çok güçlü ve birlik içinde olmamız gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Biliyorsunuz bir süre evvel Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları kısa bir süre sonra Güney Kıbrıs Rum kesimi Fransa'nın talebi üzerine toplanıyorlar. Gündem maddesi de Akdeniz'deki politikalarından dolayı Türkiye'ye karşı ne gibi yaptırımlar uygulanabileceğini görüşmek. Türkiye 27 Kasım 2019'da Birleşmiş Milletler tarafından Libya'nın meşru hükümetiyle Doğu Akdeniz'de münhasır ekonomik bölge anlaşması yaptı. Bunu bütün kurullara tebliğ etti. Hemen ardından Fransa'nın Türkiye'ye gelerek gerek NATO gerekse AB nezdindeki izlediği gerginlik politikasını hayretle karşıladığımızı ifade etmek istiyorum. Türkiye Doğu Akdeniz'de garantör ülke olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ekonomik ve siyasal haklarını korumak için gerekenleri bugüne kadar yapmıştır ve inşallah bundan sonra da yapmaya devam edecektir. Bazı ülkelerin buna karşı açık tavır aldığını görmekteyiz. Türkiye'nin uluslararası hukuka bağlı olarak hareket ederken ülkemize karşı sergilenen bu haksız tutumu biz iş dünyası olarak da kabul etmemiz mümkün değil. Akdeniz Türkiye'ye karşı saldırıların potansiyel bölgesi olmuştur tarih boyunca. Osmanlı'dan beri Akdeniz'de var olmak Türklerin Anadolu'da varlığını sürdürmelerinin temel şartlarından biri olmuştur. Dolayısıyla Akdeniz, yani mavi vatan, bizim varlık ve beka meselemizdir. Türk iş dünyası olarak bunun farkındayız ve bu süreçte tüm gücümüzle devletimizin yanındayız. Avrupa Birliği Akdeniz'deki dengeleri zorlamak uğruna Türkiye ekonomik yaptırımları aklından bile geçirmemelidir. Avrupa Komisyonu'nun bazı ülkelerin yönlendirmeleriyle yanlış bir karar almayacağını ve aklı selimle davranacağına inanmak istiyoruz. Avrupa Komisyonu'nun yapması gereken bazı ülkeleri uluslararası hukuk çerçevesinde hareket eden ülkelere karşı saygılı olmaya davet etmek olmalıdır.
Sözlerimi 10 Temmuz 1975 yılında kaybettiğimiz büyük fikir ve dava adamı Nurettin Topçu'dan bir alıntıyla bitirmek istiyorum. Hepimizin isyan ahlakı ve yarınki Türkiye gibi eserleriyle tanıdığımız Nurettin Topçu bu ülke için dertlenmiş, hayatını öğrenci yetiştirmeye adamış bir kişiydi. Bir mütefekkir kişiydi. Şöyle diyor Sayın rahmetli Topçu. Yarınki Türkiye'nin kurucuları yaşama zevkini bırakıp yaşatma aşkına gönül veren, sabırlı ve azimli, lakin gösterişsiz ve nümayişsiz çalışan ruh cephesinin maden işçileri olacaklardır. İstanbul iş dünyasının mensupları olarak biz de yarınki Türkiye'yi yaşama zevkinin esiri olmadan ülkesi ve milleti için çalışan maden işçileri olarak kurmaya kararlıyız. Bu kararlılığımızı pandemiyle mücadele günlerinde daha da artırıp inşallah güçlendireceğiz. Ve yarınki Türkiye'yi inşallah hep birlikte çalışmak ve daha çok çalışmak üzere kuracağız. Değerli arkadaşlar, sözlerimi bitirirken 31 Temmuz'da idrak edeceğimiz mübarek Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Bu sene maalesef hiçbir vatandaşımız hac farizasını yerine getiremeyecek. Bunun için de açıkçası üzüntülüyüz. Kurban Bayramı'nın sizlere, sevdiklerinize, ülkemize, milletimize, tüm Müslümanlara ve insanlığa hayırlar getirmesini diliyorum. Tıpkı ilk kurbanı kesen Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a yol gösterdiği gibi İsmail'i bir teslimiyet ile keseceğimiz kurbanların bize de bu zor günlerde yeni bir çıkış yolu göstermesini diliyorum Cenab-ı Hak'tan. Bu duygular içinde hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyor. Hepinize hayırlı, bereketli, huzurlu, sağlıklı bir bayram diliyor. Allah'a emanet ediyorum efendim.